Bir YouTube'a baksanıza beyler. Kim var müsait? Bir YouTube'a baksanıza.
Yan cihazım yok abi şu anda.
Bir YouTube'a baksanıza acil.
Yan cihazı olan var mı?
Acil bir YouTube. Acil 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 acil. Arkadaşlar acil bir YouTube yayın açtım. Yarım kaldı yayınımız. YouTube'u bekliyorum.
Yan cihazı olan var mı? Alo.
Ha?
İsmin ne kanka?
Mihrez Gaming kanka aynı. Arkadaşlar acil bir YouTube yayın.
Hemen gerek.
Ben burada chat'i göremiyorum ki. Nasıl olacak?
Ne abi?
Ses ses. Geliyor mu?
Evet.
Yayın var ha bu arada. Güzel şu.
Güzel de yayın şey yok. Chat yok chat.
Yok.
Chat yok. Chat'i ben sildim, geri eklemedim buraya. Oğlum yayın ismi bile koymamışım ya.
Neyse. Biraz gecikmeli olarak. Beni kimse vurmadı mı lan burada harbiden? Vallahi şuraya koyuyorum. Artık olduğu kadar.
Help!
AFK duruyorum, kimse vurmamış beni. Ya saçmalığa bak ya. TikTok var, çok saçmasın ya. Lan. Ha. Ah lan Ömer'im. Korkuttun beni.
Ben nerelerden geliyorum?
Abi arabayı değiştirsene.
Adam
Ya saçma sapan bir platformsun TikTok. Yemin ediyorum var ya. İki günde bir ban yemekten bıktım ya.
Oğlum sen bir şey de demedin ki.
Kanka ben hiçbir şey demiyorum ki zaten. Bir şey demeden ban atıyor, ben anlamıyorum. Solda adam var, gitsene oraya.
Watch out!
Ömer bot herhalde. Oğlum iki tane headshot yedin lan.
Ay, kaldırsanıza kanka beni yanınızdan. Kaldırıyor mu? Şey.
Saçmalığa bak ya.
adam var karşımda.
Abi niye böyle?
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate. Thanks.
Mahkeme ya.
Awesome. I need a stock. I need a stock.
Etkinliğe mi Tokyo'ya mi?
Tokyo oynuyorum abi.
Oy kasıyor. Aşırı kastı.
Bir mavi.
Fazlalı abi. Çatım var.
Yürü yürü, Samet kalsın burada. Gidelim. Gidelim Ömer yürü. En kötü bizi kaldır.
Gidin gidin.
Arda az bir...
Abi bir 4 daha geldi. Burada 6, 8, 6, 7 kişi var.
Help! Watch out!
Abi içeride.
Help!
Lan ney? Oğlum onun düşmemesi imkansız lan.
Bir tane daha gelsin mi? Burada
Watch
Bot herhalde ya.
burada.
out!
Yok bot değil.
Neyse sen.
Mermim yok.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Loot atmam gerekiyor.
Yine bir haftalık ban yedik ya saçma sapan. Aleykümselam. Sefa hoş geldin. Böyle bir şey ya. Ben her hafta niye ban yiyorum ya? Her hafta iki kere üç kere. Bir şey de söylemedik ha.
Abi 8 sende mi?
Bomba versenize, bomba bomba bomba. Ulan her şeyi söktünüz aldınız ha.
Bıraktım abi merdiven.
6x4. Ulan bütün her şeyi almışlar ha. Neler yapıyorsun ya?
Burada.
Neyse tamam gel. Oo tamam buldum buldum. Buradaymış ya. Aslanım benim.
Adam geldi abi vur.
Bot ya.
Watch out!
Burada mavi kılıç var. Bu lootta.
I got supplies.
Alırım.
Boş ver gidelim.
Watch out!
Abi 8 Ersin abi P90 var.
Moralimiz bozuk.
Marked an enemy's death crate.
8x burada. 8x'i bıraktım.
Hiçbir şey istemiyorum.
Ersin abi P90 alacağım mı?
Yok yok al.
Ben bir dakika şutlara bakayım ya, bende bir şey yok.
Ben şurada bir askerlik yapayım. Çıkalım. Benim şuraya mesaj panosunu eklemem lazım. Chat gözükmüyor chat.
8 kimde abi?
8x aşağıda bir yerde ya. Ben aldım attım.
Burada burada merdivende. Merdivende burada. Bir de bu lootta mavi kılıç var.
I got supplies.
4 numara.
Abi millet deli gibi küfür ediyor.
Vay.
Ban yemiyor. Ben nasıl ban yiyorum anlamadım ya.
Hadi gidelim abi.
Barbar abi mesela.
Kanka benim geçen sene yaptığım muhabbetten dolayı yemiyorlar.
Nasıl yani?
Kanka hesapları yurt dışı TikTok hesabı, o yüzden yemiyorlar.
<clears throat> Para nasıl çekiyorlar kanka hesaplardan?
Kanka çekiyorlar demek ki yani, çekiliyor yani. Adamlar boşuna mı o kadar şey alıyor?
Ben o zaman ekstra bir yurt dışı hesabı nasıl yapacağım yurt dışı hesabı?
Barbar falan nasıl küfür ediyor görmüyor musun?
Yurt dışı hattı mı almam lazım?
<clears throat> Yurt dışında oturan birine söyleyeceksin, sana bir hesap açacak.
Yurt dışında oturan kim var ki kardeşim ya?
Ahmet abi açsın abi.
Ahmet nerede ki?
Ahmet abi,
Nerede?
Ahmet abi yurt dışında da nerede olduğunu biliyorum abi. Benim haklı bu arada.
Arda hiçbir şey anlamıyorum dediğinden.
Ama Barbar abi arada bir yiyor. Bak yiyor.
Sağda bir bagi magi bir şey var. Arabalar arabalar durmuş. Aha.
Bot taklidi yapıyor.
Molotov var Cengiz.
Beni yakıyorsunuz. Ben yanıyorum. Abi sakin ol.
Nerede pusuyor oğlum? <clears throat>
Vurdum ya ben abi.
Ha, buradakini vurdun mu?
Aha.
Ah be adam, ben de içeri kaçabildi zannediyorum.
Kanka
Adam kaçamamış ki. Yazık lan adama.
ben de
Hadi gidelim o zaman.
Burası biraz tuhaf. Burada da sessize alınmayacaksam <laughs> takip alacağım. <laughs> Sessiz alınmadın ya. Senin muhabbetini konuştuk biliyor musun? Şeyle. Bu din meselelerini konuştuğum zaman senin yazmandan değil de benim yayında konuştuğum zaman aslında dinle ilgili de çok bir şey konuşmadık da demek ki o konu kapsama mı giriyor bilmiyorum. Ban atıyormuş. Aslında ben susturmaktan önce yani bunu söylemesi, ben çünkü bilmiyordum bunu. Bunu söyleseydi bu muhabbeti mesela uzatmazdık, konuşmazdık. Ya da detaylandırmazdık. Bilmiyorum ki Sefa. Vallahi ben de bilmiyorum. Siz anladınız mı niye ban yediğimi? Ben anlamadım. Yani senin susturmasındaki muhabbet o. Yoksa seninle ilgili hiçbir şey yok. Yanlış anlama sakın. O muhabbet... Oğlum ne oluyor? Işınlanıyoruz ha biz.
Köprüden araba geliyor. Sağdan araba geliyor.
Araba geliyor. Köprüden.
Headshot'ı var.
Their vehicle is smoking!
Takip et yakın seni.
<clears throat> Ne diyordum? O muhabbet kapatılsın diye yapmış onu. Senin ha bak. Benim hakkımda konuşuluyor galiba. <laughs> Aha geldi. Suçlu geldi. Tam senin hakkında konuşuyorduk. Diyor ki ya buradan da susturulmayacaksam diyor takibi alacağım diyor. Ben de nedenini açıkladım.
Çıkalım geri çek.
Ben o muhabbeti gerçekten bilmiyordum ama ya. Öyle muhabbetlerden <laughs> suçlu. <laughs> Ya suçlu esprisine suçlu. Ben o muhabbetlerden ban yenildiğini bilmiyordum. Yapma yavrum yapma. YouTube'dan ban o muhabbet.
Adam.
<laughs> Yok. YouTube kolay kolay banlamıyor.
Abi burada duralım burada.
Öyle diyorlar yani, bilmiyorum.
Help!
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Arka geldi.
Watch out!
Arkaya arkaya.
Ne oluyor oğlum? Bunlar yumruk mu atmaya çalışıyordu?
Ali ne yaptın lan? Kanka biri tutmaya oynuyor.
Adam geliyor moruk.
Bani gel sen tutmaya oyna.
Gördüm gördüm.
Adam tutmuyor oynamıyor ki. Ömer bizi bitirdin ya.
Kusura bakma.
Geliyorlar.
Help! Watch out!
Dedim. Ben orada.
Bekle ben şimdi bunlara ne yapacağım bak.
Help!
Yapamadım bu arada. <laughs> Lan ne oluyor? Kanka helal helal.
Uf, ay.
Baka fena sıkıştık.
Aynen öyle. Ben de bilmiyordum. Vallahi ben de bilmiyordum. Bir dakika sus verdim be. Ne tantana. <laughs> Neyse şaka falan kötü bir niyetle yapmadım. Ben de o kötü niyetle yapmadığını açıkladım zaten. Dedim yayıncı bey anlar dedim, anlamamış o da. Ben susturulduğunu bile görmedim. Susturulduğunu görmedim bu arada. Yanıyorsun abi. <laughs> Evet. Ya TikTok moralim bozdu ya. Vallahi moralim bozdu. Önemli değil maç da. Bir şey kasmıyoruz zaten. Turtan'ın Nur'un kötü niyetli olmadığını şey yapmaya, anlatmaya çalışıyordum ben de şeye. Havva'ya. Havva'nın da kötü niyeti yok. O da durumu anlatmaya çalışıyor. <clears throat> Yani çok saçma ya. Ondan mı yedi? Ondan... Bak bir muhabbet olmadı çünkü ya. Bir muhabbet yok yani. <clears throat> Niye vermişti? Geçen de taciz ve zorbalık. Hadi şimdi an başka bir şeyden verdi. Geçen taciz ve zorbalıktan verdi ya. Şaka gibi. Jenga nereye gitti ya? Arda nereye gitti? <clears throat> Hayit acarım benim ya. Arda gelecek misin Arda? Neredesin? Ulan TikTok yayınına bakıyorum ben de. Chat yok ya bu arada. Chat ekranımda yok.
Aga.
Telefondan chat'e bakıyorum. Ben çünkü chat'i buradan kaldırmıştım. Sonradan bir daha açmam diye eklemedim. Onu eklemem lazım. Evet. Niye uzun süre verdi biliyor musun? Çünkü ben daha bir gün önce mi iki gün önce mi ne banım açıldı. Bir günlük ban yemiştim işte şeyden. Taciz ve zorbalıktan. <laughs> Kime taciz ettiysek. Bu Arda çıktı mı?
Mış kanka.
Çıkmış buradan görüyorum da chat'te de bir şey yazmadı. Abi sen sardın bu ara. Bundan sonra buralardayım. <laughs> Sefa her zaman gel kardeşim benim. Baş tacısın. Ama böyle sürekli ban yiyeceksek olmaz kardeşim ya. Harbiden olmaz yani ya. Yurt dışı hesabımı açayım illa. Ya küfür eden bir insan olsam amenna.
Ya kanka dediğimi yap.
Küfür etmiyorum. Kanka yurt dışı hesabı yani birini açtırmak lazım. Kime açtıracağız falan filan. Bir de yani takipçi kasmak lazım ona bir de. Benim bu normal TikTok hesabından demem lazım ki yayın, yedek hesabı da takip edin demem lazım. 1000 takipçi geçmesi lazım. Yayın açayım.
<clears throat> Kanka şey yaparsın o zaman. Onu yayın hesabı yaparsın, yurt dışındaki hesabı. Arkadaşlar bu yayın hesabı.
Tamam, normal hesaptan yayın açıp diğer hesaba bir yönlendireceğim ama bu da bir süreç kanka.
Hani akşam yayınlarımızı bundan yapacağız dersin.
Ben 2 günde bir yan yiyorum yani. <laughs> 2 günde bir ban yediğim için bunu nasıl gerçekleştireceğim?
O da doğru.
Ya ben boş konuşmam kardeşim, doğru konuşurum.
O da doğru lan.
<laughs> Şurada ben bir webcam kapatayım. Yine dertlendim.
<laughs>
Ay ay. Acarım neredesin ya? Acar buradaydı az önce. Kanka sıra 27'deki dedektif.
Ban muhabbeti yok değil mi?
Sıra papaz. Papaza bak, maç girmiş habersiz. Ama gör, biz takım doluydu bizim ya. Acar dediğim kanka sıra 27'deki dedektif. Bir ayda 2 kere mi yanlış çıkmış adamın incelemelerinde. <laughs> Açıklama yok mu neyle ilgili ihlal verdiğinden?
YouTube'da ban muhabbeti yok değil mi yayında?
Var, açıklama var. Ben şey paylaştım ama neydi onun adı? TikTok hesabında paylaştım ama neredeydi o? Live'a gireyim bakayım, orada söyler. Live'a girelim. Ben bugün doğru düzgün kayıt da almamışım. Kayıt almayı unutmuşum hep. Açılmış. Nasıl açılmış mı? Bir dakika. Yayın yapabiliyorum galiba. Aa açtım. Tam itiraz ettim, düzelmiş. Hayda. Ne çabuk lan.
İyi işte ne güzel.
Arkadaşlar.
Adil olmadığını anladılar.
<laughs> Aynen. Suçsuz olduğum anlaşıldı sonunda. Aklandım. Buyurun, buyurun, buyurun TikTok'a gelin.
TikTok'a geri dönelim.
Buyurun. Yurt dışı hesabı, acil bir yurt dışı hesabı yapıp onu kasmamız lazım. Acil. Acil, acil, acil. Acil. Çağlar. Ne oldu? Bu sefer de bağlantı gitti. Ya sen şaka mısın ya? Heh, geldi tamam.
Hadi.
Deriniz bizde. <laughs> Ya biz de deriniz. Abi bana yedek hesap verir misin? Ya kardeşim benim kendimin yedek hesabı yok ya. Sana nasıl yedek hesap vereyim? Daha yeni banım açıldı. <laughs> Yok kardeşim bu arada şaka maka. Yedek hesap yok. Yedek hesabım yok. Öyle söyleyeyim. YouTube'u kapatayım. YouTube'dan da takip ettiyseniz, abone olduysanız, bildirimleri tümü yap, videolarıma beğeni attıysanız arkadaşlar burayı kapatayım. Şu beğeniyi de sıfırlamayayım gerçi. Biraz sonra yayını kapatacağım. Vakit çıkmadan 50 dakika var.
Ay ay. Turta Hanım hoş geldiniz tekrardan. Yayını beğenmiş. Bir şey soracağım. Buyur kardeşim. Ayaz buyur kardeşim. Bir kısa süreliğine ban yedik. Bir kısa bir şok geçirdik arkadaşlar. Hava Hanım buyurun. TikTok'tan engeliniz kalktı herhalde. <laughs> Engel aleykümselam Turta Hanım hoş geldiniz. Abi oyundan çıkınca bana versene hesabı. Oğlum o nasıl bir istek lan oynamak için. Ah be kardeşim ya maalesef. <laughs> Ben bir market yapıp gelirim inşallah yine. Her zaman bekleriz efendim. Her zaman. Burayı kapatıyorum. Şimdi yüzüne kapatmış gibi olmasın. O yüzden <laughs> söyleyeyim. Hava. Sefa. Gel TikTok'a gel. Açıldı mı? Açıldı açıldı açıldı. Çok şükür açıldı. Tamam. Ben burada yayını sonlandırayım. Yayını durdur diyeceğim.